Ne zaman gidersin abla? İşte hemen giderim. Acil dediler. Aman beni mahcup etme abla. E anladın değil mi? Yazayım mı adresini? Yok yok anladım canım. Bizim eve çok yakın. Ben uğrarım merak etme. Hadi. Hayırlı işler. Hadi güle güle ablacığım. Affedersiniz. Muhtarlığı arıyorum ben. Nerede olduğunu biliyor musunuz? Siz şuradan dümdüz aşağı inin denize doğru. Oradan sola dönün. İkinci solda. Tamam. Teşekkürler. İyi günler. Neredesin? Yere kenarında bir yer buldum. Oturuyorum. Ha iyi tamam. Benim biraz daha işim sürecek. Bekle tamam mı? Ne işim var ya? Bütün günümü yedin zaten. Sen ne işler karıştırıyorsun? Ben mi dedim sana peşime takıl gel diye? Madem geldin bekle o zaman. Tamam çabuk ol. Tam olarak neredesin sen? Söyle bakayım. Adı ne dedin? Tamam, tamam. Hadi görüşürüz, bay bay. Bakar mısın? Buyur oğlum. Bir tosta bir çay da alabilir miyim? Tabii. Başka ne var? Sarı kanat. İyi, tamam. Çırak of olsun. Ha Emre, servis de varsa getir oğlum. Ne bileyim ben, üç beş güne yeter. İyi günler. İyi günler. Kolay gelsin. Ya ben bir arkadaşımı arıyordum. Bana yardımcı olabilir misiniz? Bu mahallede mi oturuyor? Yeni taşınmış olması lazım. Uzun zamandır haber alamamıştım kendisinden. Öyle duydum şimdi. Adın arkadaşınızın? Fatma Gül. Ama soyadını bilmiyorum. Yeni evlenmiş de. Ama kocasının adı Kerim biliyorum. Ayrıca birlikte gelirler, evet. Peki hangi adresi bulabilirim? Yanlış resmi durum olmadan isteyen herkese adres vermeyiz. Ya. Siz isminizi, adresinizi bırakın. Telefon numarası bırakın isterseniz biz size haberdar ederiz. Ancak öyle. Ha yok, ben sürpriz yapmak istemiştim zaten. Neyse bilen arkadaşlar vardır, onlara sorarım. Olmazsa dediğiniz gibi yaparız. Teşekkürler. Bir şey deyin. Selam. Selam. İsmail oğlum, balıklar geldi alsana. Ha balık da mı var burada? Emre Bey tutar getirirse var. 17 lira. Tamam. Sağ ol. Kepten ulaşamamış annen. Burayı aradı. Akşam sizin yeni kiracılar gelecekmiş oturmaya. Kerim abiler mi? Söyle geç kalmasın dedi. Otur, çay iç. Oğlum çay ver bize. Hadi kalkalım. Dur bir dakika. İyi ya gelsinler. Hem bizimkilerin de gönlü rahatlamış oldu. Taktılar kancayı şöyleler böyleler diye. Bence boş yere kuruntu yapıyorlar. Haksız sayılmazlar ama. Bence iyi insanlar. Tamam, Fatma Gül yenge biraz tuhaf. Ama Kerim abi iyi çocuk bence. Hadi kalkalım. Bir dakika dedim. Usta telefon. saniye. Hadi git sen. Ben sevdim burayı. Biraz daha kalacağım. Hayda. Hadi git arabayı da al. Gezersin işte. Sırası mı kızım şimdi gezmeye? Yani i̇şimiz gücümüz var. Al şunu. Pes sesini. Hadi. Sen bir atlar arkadaş tutuyorsun ama. Ya yok be. Kafa dinleyeceğim biraz. Hadi. Yemedim. Hadi güle güle. günler. İyi günler. Balıkları duyunca kalkamadım ben de. Ne balıkları var? Severseniz şahane lüfer var. Severim. Atayım mı hemen ızgarayı? Lütfen. Siz mi tutuyorsunuz? Evet. Nereden peki? Boğazdan mı? Yani Marmara ile Karadeniz'e de açılıyoruz arada ama çoğunlukla Boğaz'dan. Bizim oğlan da geldi. İyi akşamlar. Neredesin oğlum? Kusura bakmayın, bir arkadaşımı bir yere yolcu etmem gerekiyordu da. Hoş Biliyorsun misafir gelecek. Arkadaşlarının peşinde dolaşıyoruz. Aa, biz misafir sayılı mıyız canım? Özür dilerim. Ne haber abi? İyidir. Alo şey ben e, eve rahat gittim mi diye merak ettim de. Neyse. E, ben seni yarın sabah ararım. İyi geceler. Sabah kimi arayacak mısın bakayım? Anne bir şeyi de kaçırsan olmaz değil mi? Ne o? Yoksa Hülya'yla yeniden mi başladınız? Yok artık onunla olmaz. Kime mesaj bıraktın? Bugün çok cici bir kızla tanıştım. Sen onun için geç kaldın değil mi? Görsen Böyle pırıl pırıl. Bak bak. Bir de çok çekingen, utangaç. Tam bir aile kızı. Nerede tanıştınız? Erol amcanın oraya gelmişler. Bu tarafta bir işleri varmış. Kardeşiyle beraber oradan geçerken görüp beğenip oturmuşlar. Sonra kardeşinin bir işi çıkmış, acilen gitti. Enişe biraz daha kaldı. Adı enişe mi? Evet. Annesiyle babası yokmuş. Teyzesinin yanında kalıyorlarmış. İşte öyle bir anda kaynaştık işte. Ama görsen o kadar güzel ki. Belki bir gün tanışırız, belli mi olur. Hadi bakalım hayırlısı. Allah rahatlık versin oğlum. Sağ ol. Sağ ol da. <laughs> Amca, zenginlik, para, pul. Ne oldu bak? Bıraktı gitti işte. Telefonun izini sürüyorum. Seni merak ediyorum iyi misin? İyi adamdı ya. Çok üzüldüm valla. Termosta çay kaldı mı Mustafa? Bir bakayım abi. Yat sen yat ben bakarım. Kerim abi. Günaydın. Günaydın. Ya kusura bakma ben sabah aldım mesajını. Estağfurullah almadığını tahmin etmiştim zaten. Akşam geç kaldım diye sıkı bir zılgıt yedim. Ben de erkenden yattım uyudum. E, telefonu da kapattım. Benim yüzümden geç kaldın ya sebep oldum. Biraz. Gerginlik hala sürüyor mu? Biraz. Konuşamıyorsun galiba. Hı hı. Hay Allah ya çok üzüldüm. Biz hep böyleyiz işte. Trafik yüzünden eve ne zaman geciksem hep aynı şey oluyor. Vay. Çok sıkıyor teyzem beni, Bunu Alıyorum. Bak ne diyeceğim, bugün beraber gezelim mi ha? Biraz kafan dağılır. Ama ben her istediğin zaman görüşemem ki. Hem daha dün gece tanıştık. E ne olmuş? Seni tanımıyorum, nasıl biri olduğunu bilmiyorum. Hemen gezmeler falan bana göre değil. Yakında tanıyacaksın. 60-70 kilometre sonra otoyola gireceğiz. 45 kilometre sonra. Haritadan iyiyim bu konuda. Ezbere oğlum yolları. Günaydın. Uygun olunca ara. Abi izninle bir telefon etmem lazım. Ya aç bana ne? Alo. Günaydın. <laughs> Günaydın. Nihayet sesini duyabildik. Aramaya pek fırsat olmadı. E gece mesajıma da cevap vermedin. Yoksa artık ilgilenmiyor musun o konuyla? İlgileniyorum da daha bir şey bulamamışsın diye ben de bir şey yazmadım. İyi ki de yazmadım bak. Sesini duydum daha iyi oldu. Ee nasıl gidiyor hayat? iyi misin? E işte. Ne zaman dönüyorsun? Hafta sonu İstanbul'dayız inşallah. E bir rakı içeriz artık. Olur. Şey ben kapatmak zorundayım. Eğer bir şey öğrenirsen ara yine tamam mı? Tamam. Tamam ararım. Hadi hoşça kal. Hoşça kal Mustafa. İyi yolculuklar. Memleketten bir arkadaştı. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.